Her hafta lezzet ve eğlencenin yeni adresi Rakkas'a gidiyor. Keyifli vakit geçirenleri ekranlarınıza getiriyoruz. Farklı kültürleri bir araya getiren bu özel mekandan görüntüler şimdi ekranlarınıza geliyor.
Efendim Rakkas'a geldik. Şimdi kapıdan içeriye girer girmez Latife Hanım sizi karşılıyor. Bugün de günlerden Cuma değil mi? Cuma akşamı yoğunluğu var. Nasıl gidiyor bugün Rakkas? Onu soralım Latife Hanım.
İnanılmaz bir yoğunluk var. Telefonlar durmuyor. E, rezervasyonlarımız full zaten. Ayrıca e, kapıdan gelenleri de almaya çalışıyoruz. Yani rezervasyonsuz gelenleri de almaya çalışıyoruz. İnanılmaz bir yoğunluk. Yani anlatamam. Dakika olsun yani boş kalmıyoruz. E, böyle bir ilgiyi hiç beklemiyorduk. E, gittikçe her gün e, daha da çok ilgi artıyor. Önceden e, sadece cuma, cumartesi ve pazarları full oluyorduk. Şimdi her gün full. Her gün.
Zaten Latife Hanım'la röportaj yapmak için efendim bayağı bir bekledik. Şimdi bu yoğunluğun, bu ilginin sebebi nedir peki sizce?
Rakkas gerçekten e, Londra'da bir tek diyebilirim. Yani aynısını başka belki West End'de bulabilirsiniz ama böyle yanımızda hemen e, kapımızın diyeyim artık yanında böyle Türk bölgesinde bulmak, böyle bir kaliteyi bulmak çok zor. Yani her şeyiyle kaliteli, gerek ambiyansı olsun, dekoru olsun, servisi olsun, verdiğimiz menülerdeki kalite olsun, her şeyiyle bir numara diyebilirim.
Yemekler de ona göre değil mi? Harika.
Muhteşem, her şey muhteşem. Yani tavsiye ediyorum, pişman olmazsınız. Yani kesinlikle bir gelen tekrar geliyor yani.
Şimdi efendim zaten Latife Hanım aynı zamanda oyuncu. Aslında on parmağında o marifet diyebiliriz Latife Hanım. Siz burada tabii çalışıyorsunuz. Burada gelen müşterileri ağırlıyorsunuz ama onun dışında oyunculuk da yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz?
Oyunculuk yapıyorum, evet. Ee, burada zaten on beş yıl boyunca yaptım. Ee, Türkiye'de şu anda bir Netflix projemiz var. Yönetmen Umut Ertek e, yönetmenliğini yaptı, yapacak ve senaryosunu da o yazdı. Netflix'te bir anlaşmamız var. Yani e, Ağır İstanbul, yani Heavy İstanbul adında e, bayağı bir ses çıkaracak bir film.
Efendim şöyle içeriye doğru girerken Hasan Bey'i şimdi e, gördük. Tabii ki Hasan Bey, biz her geldiğimizde buradaki yoğunluk artıyor. Görüyoruz şimdi de kapıda kuyruk oluşmuş vaziyette. İçeride de eğlence devam ediyor tam gaz.
Nasılsınız onu soralım.
Yani yoğunum. Gördüğün gibi yakaladın hemen. Herkesin de geçmiş bayramını kutluyorum buradan. Yoğun bir cumanın içerisindeyiz. Eğlenceler devam ediyor. Ee, kuyruğumuz da var. Onları halletmeye çalışıyoruz. Herkese oturtturmaya çalışıyorum. Ama işimizin başındayız. Devam.
Seviyorsunuz da.
Seviyoruz tabii. Müşterileri de mutluyuz. Yani her konuda.
Kolay gelsin o zaman size.
Teşekkürler. Ben işe geri devam. <laughs>
Aynen. Efendim şimdi yanımızda Winnie ve Stephanie var. Stephanie'nin bugün doğum günü. Kendisi otuz beş yaşına girmiş. Hi Stephanie, happy birthday today.
Hello. Thank you very much. <laughs> Thank you.
Can you just introduce yourself please?
Oh, I'm Stephanie, thirty-five. Woo! My birthday. Thank you very much. <laughs>
Yeah. How was your night? How was your birthday?
Good. It was really good. Really, really good. Food was great. Um, entertainment was great. The filet mignon is bellissimo. Mm. The filet mignon was beautiful. Thank you. Yeah. Yes.
So what about you? What was your favorite food?
I had the lamb shish and mac and cheese, and it was all amazing. And the drinks, the atmosphere, the performance, it was all amazing. We had a great time.
Evet, şimdi de güzel bir masaya e, konuk olduk efendim. Çiğdem ve Mustafa Kemal Ünen çiftiyle birlikteyiz. Afiyet olsun diyelim Çiğdem Hanım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ee, nereden geliyorsunuz buraya?
Biz burada yaşıyoruz. Üç seneden beri Chingford'dayız. Ee, arkadaşlarımızın vesilesiyle burayı duyduk. İlk defa geliyoruz ve çok beğendik. Evet.
Ne yediniz size soralım Mustafa Bey.
Ben şaşlık yedim. Çok güzeldi.
Siz efendim?
Ben de Adana yedim.
Nasıl?
Çok güzeldi, çok beğendim.
Öyle mi?
Evet, ustanın ellerine sağlık.
Bir de değişik bir atmosfer var değil mi? Var mı Chingford'da buna benzer bir yer?
Yok. Yani yabancı mekanlar var daha doğrusu.
Var, bir yer daha var ama.
Türk olarak burası güzel yani. Farklı bir yer. Aynen.
Atmosferi, manzarası. Ee, çoluk çocuk var mı onu soralım.
Var, iki tane çocuğumuz var.
Onları eve mi bıraktınız?
Tuk.
Uyuttunuz mu?
Evet.
Evde yeğenimle beraber <laughs> onlar uyudular.
Erken uyutmuşsun. Onlar bence siz evden çıktıktan sonra kalkmışlardır. <laughs>
Olabilir, ben oğlumdan şüpheliyim özellikle. <laughs> Camdan bakıyordu bize, el sallıyordu.
Kaç yaşındalar?
altı yaşında büyüğü, dört yaşında küçüğümüz. Kızımız var bir de. Sağ olun.
Size iyi akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, bir cuma akşamı yine Rakkas'ta efendim. Gecenin sonuna gelmek üzereyiz. Yanımızda Garip Toprak şimdi var. Ee, Garip Bey, güzel bir bayramı geride bıraktık. Hem lezzetli yemekler hem de eğlence tam gaz devam ediyor değil mi Rakkas'ta?
Evet evet halen ilk gündeki heyecan gibi halen yorgun bir şekilde devam ediyoruz çalışmaya. Bu arada bayramınız kutlu olsun sizin de. Görüşemedik seninle bir haftadır ama evet, Ramazan'ı da biliyorsun geride bıraktık. Şimdi halkımızı bekliyoruz. Biliyorsun e, Cuma, Cumartesi ve Pazar yemek eşliğinde eğlenceler de yapıyoruz. Ateş şovları, saksafon, sihirbazlar, kemanistler. Tüm halkımızı bekliyoruz. Bu eğlenceyi bence görsünler, kaçırmasınlar yani. Rakkas'ta yenilikler her zaman geliyor. Her hafta Değişik bir şeyler oluyor biliyorsun. Bizi takip etsinler. İnternet sitemiz de bu arada aktife oldu. w w w nokta rakkas nokta co nokta u k'den bizi takip edebilirler. Bookinglerini yapabilirler, rezervasyonlarını oradan ve arkadaşlarımız da kendilerine geri dönüp her türlü hizmette bulunacaklar zaten. Mutlaka bekliyoruz herkese Haringey'e, Rakkas'a.